Merhaba dostlar, yirmi iki Ocak Çarşamba günündeyiz. Borsa İstanbul bugünü bir nokta sıfır altı artışla on bin yüz beş puanda kapadı. Dolarda da sıfır nokta on ikilik artış otuz beş lira altmış beş kuruşluk fiyatı bizlere getiriyor. E, Euro'da yatay diyebileceğimiz bir seyir var, otuz yedi lira on dört kuruşta. Peki altın onsu ne durumda? iki bin yedi yüz elli dokuz dolar altının onsu şu an için. Ee, bir de ne yapalım, bir emtialara bir bakalım arkadaşlar. Daha sonra konumuza geçeceğiz. Bakır düşüyor sıfır nokta seksen beş. Petrol, Brent petrol gene yetmiş sekiz kırk birde. Ee, gümüşe baktığımızda sıfır otuz bir, e, paladyum iki altmış sekiz, platin ise sıfır nokta seksen olduğunu görüyoruz. Evet, bugün neyi konuşacağız? Aracı kurumların en çok topladığı hisseleri konuşacağız. Ama hangi aracı kurumların? Hacmi en yüksek olan üç tane aracı kurumun arkadaşlar. Bunlar hangileriymiş? Pazar payı en yüksek üç tane e, aracı kurum: Bank of America, Yapı Kredi Yatırım ve İş Yatırım diyoruz ve e, bu üçünün toplamına baktığımızda yüzde otuz beş civarlarında e, neredeyse Borsa İstanbul'un üçte birine, yani daha doğrusu e, aracı kurumların sahip olduğu kısmın üçte birine e, sahip olduklarını görüyoruz. Ak Yatırım'la, Deniz Yatırım vesaire onları da toplayınca ortalama e, yüzde ellilere yaklaşıyor. Daha sonra daha ufak kurumlar aşağı doğru e, geliyor arkadaşlar. Bakın burada ki e, elli yedi tane kurum var. Artık bir yerden sonra iyice ne oluyor? E, oranlar düşüyor. E, hacimler de geriliyor. otuz dört milyonlara kadar geriliyor. Bakın burada Acar Menkul var mesela yüz on yedi milyon. E, Ahlatçı bir milyar e, yüz elli üç milyon. E, efendime söyleyeyim Şeker Yatırım bir altı yüz seksen, H S B C iki altı yüz otuz beş, Osmanlı Yatırım üç milyar altı yüz altmış altı milyon, işte Oyak Yatırım üç dokuz yüz seksen bir derken en kuvvetli, en yüksek oran e, hangisi? Bank of America otuz dört milyar sekiz yüz dört milyon T L'de. E, arkasından Yapı Kredi geliyor yirmi dokuz milyar altı yüz doksan yedi milyon T L'de. İş Yatırım ise yirmi dört milyar iki yüz doksan altı milyon T L ile üçüncü sırada yer alıyor. Peki İş Yatırım'la başlayalım arkadaşlar. Önce hacimlerine bakalım ne durumdaymış. Ee, burada e, geçen seneden bu yana olan kısımları görüyoruz arkadaşlar. E, nedir? Önceki yıl aynı dönemle bu yılki aynı dönemi veriyor. Hacim olarak arttı mı artmadı mı?
E, bu bölge geçen senenin Şubat ayı arkadaşlar. Yani geçen senenin Şubat ayında, iki bin yirmi dördün Şubat ayında son on iki ay olarak bakıyoruz çünkü. Neymiş? Hacim elli milyarmış. iki bin yirmi üçte ise yirmi beş milyarmış. Yani geçen seneden bu yana, e, baktığımızda ilk beş ay bir alım pozisyonu var. Hacim sürekli artmış fakat daha sonra bir önceki yıla göre hacmin azaldığını görüyoruz. Yani iki bin yirmi dörtte e, atıyorum Ağustos ayında mesela iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayında kırk dört milyar. E, önceki yıl aynı dönem diyor. iki bin yirmi üçün Ağustos ayında ise elli altı milyar T L üç ay boyunca azalıyor. Sonraki üç ay ise artış gösteriyor. Burada da pay oranlarını görüyoruz. Peki analiz tavsiyelerine e, geldiğimizde hangileri var? Bakın burada altmış iki tane hissenin analizi var. altmış tanesi gözüküyor. E, bu altmış iki hissenin kaçına e, bir tanesi hariç hepsine al vermiş. Bunlar hangileriymiş? Hızlı hızlı bakalım arkadaşlar. Ya da potansiyel getiri en yüksek hangilerinde bekliyormuş? Birinci sırada Teknosa var. E, yirmi sekiz on dörtten elli sekiz lira fiyat bekleniyor. Ülker var. yüzde yüz yedilik bir kar bekleniyor. Ee, Anadolu Efes var. Arçelik var. yüzde doksan dörtlük bir kar. yüz yirmi altı liradan iki yüz kırk altı liraya. Alarko var. yüzde doksan üçlük kar. E, Türk Hava Yolları seksen sekiz otuz yedili. E, Enerjisa seksen altılık potansiyel var. Yataş yüzde seksen beş. Şişecam yüzde seksen beş. E, Mavi Cins e, yüzde seksen dört. Tofaş yüzde seksen üç. E, Koç Holding yüzde seksen üç nokta kırk bir. A K F Y yüzde yetmiş dokuz. E, Logo yazılım e, yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi. Aksen yetmiş sekiz on dört. E, Aydem yüzde yetmiş sekiz. Galata Wind yüzde yetmiş altı seksen beş. E, Agol yetmiş altı yirmi dokuz. Ford Oto yüzde yetmiş bir. E, Sabancı Holding de yüzde yetmiş bir nokta kırk. Daha sonra da aşağı yönlü devam ediyor. Bakın burada altında tik olanlar ise e, çok geçmiş analizler, yani yanında tik olanlar, bunu da belirtelim. Burada tarihlerini de görüyorsunuz. Evet, geçelim e, diğerine, Yapı Kredi Yatırım. Yapı Kredi Yatırım'da ikinci sırada hacmi en yüksek e, şirketlerimizden biri. Şimdi analiz tavsiyelerine baktığımızda potansiyel getiride ne görüyoruz? Öncelikle bir hacim analizine bakalım mı? Bakalım arkadaşlar. E, tarif ettiğimiz gibi bakın gene aynı şekilde burada da bir dört beş aylık bir artış var. Daha sonra satış söz konusu ve e, bugünlerde ise e, geçen seneyle aynı oranlar devam ediyor. Dolar bazlı da baktığımızda bu oranların düştüğünü söyleyebiliriz. Peki hangilerini al demiş potansiyel getiri olarak? Mavi birinci sırada Agol, e, Tap Gıda, Türk Hava Yolları, Aksen, e, Bimaş, Aselsan, T S K B, Turkcell, Türk Telekom gibi.
on iki tane e, şirkete al vermiş arkadaşlar. Sonuncu şirketler ise Vakıfbank'la Garanti Bankası. <clears throat> Ama bunların e, birçoğunun artık zamanı dolmuş diyebiliriz. E, peki eklenme tarihi olarak yeni eklenenler hangileri dediğimizde on yedi Ocak'ta bakın e, seksen iki liradan yüz yirmi dokuz liraya Aselsan'a al tavsiyesi vermiş. Evet, gelelim Bank of America'ya. Bank of America gerçekten hep söylediğimiz gibi endeksi ya indiriyor ya çıkartıyor. E, bu yönden çok kuvvetli. E, yani hani hep diyoruz ya, Bank of satıyorsa endeks düşüyor, Bank of alıyorsa e, kağıtlar artmaya başlıyor. O yüzden e, Bank of'un girdiği tahtalar gerçekten e, değerli tahtalar. E, istediği bir şirketi çok rahat yükseltebilme potansiyeli var. Çünkü nedir? E, hacmi çok, para çok. Para çok olunca ne oluyor? Tabii ki girdiği tahtaya olumlu bir katkısı oluyor. Tabii burada da nerelerde satacağını da anlamak önemli yani. Hacim analizine baktığımızda arkadaşlar gene aynı şekilde bakın beş ay boyunca geçen senenin Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında çok yüklü alımlar olmuş. Daha sonra yazın bunlar satılmış. Şu an ise alımlar devam ediyor. Ee, geçtiğimiz yıla göre alımlarda artışlar var. Yani otuz üç milyardan kırk bir milyara yükselmiş. En azından bir yükseliş var. Ama yeterli mi? Değil tabii ki. Yeterli olmadığında nereden anlıyoruz? Zaten e, borsanın yükselmemesinden anlıyoruz. Peki e, hisse bazında ne demişler? on dört Ocak iki bin yirmi beşte Turkcell'e al tavsiyesi vermiş. Potansiyel getirisi yüzde yirmi dokuz nokta elli iki, yüz beş liradan yüz otuz altı T L'ye yükseliş beklediğini söylemiş Bank of America. Akbank'a vermiş, Garanti'ye vermiş, Yapı Kredi'ye vermiş, İşçi T R'ye vermiş. E, bunlar genelde maalesef bankalara veriyor. Niye maalesef diyorum? Ben e, Türkiye'nin sanayisinin gelişmesini, efendime söyleyeyim enerji teknolojilerinin, yazılımının, kimya sektörünün, e, bunların gelişmesini istiyorum. Tabii ki finansal kuruluşların sağlamlığı çok önemli. Bankaların sağlamlığı çok önemli. Ama ve lakin bir ülke e, finans sektörüyle bir yere kadar gidebilir arkadaşlar. Özellikle bizim gibi ülkeler hiçbir yere gidemez hatta. E, çünkü nedir? Bizlerde nüfus da çoktur. İstihdam da önemlidir. Hani hep bazı örnekler veriliyor, İsviçre örnekleri vesaire. Yani bugün e, bu tarz örnekler bana çok komik geliyor çünkü aynı şartlarda değiliz, aynı bölgelerde değiliz. E, maalesef yani onlar e, pamuklar içindeler e, ama bizim ülkemizin gerek finansal koşulları, gerek sosyolojisi, gerek çevresi, gerek tehlikeleri e, o bölgelere göre çok kıyaslanabilecek düzeylerde değil. Bu yüzden ben diyorum ki gene kendimize göre bir hedef belirleyip kendimize göre hareket etmemiz bizim için en hayırlısı olacaktır. Evet, üç tane hacmi yüksek aracı kurumun e, şirket dağılımlarına baktık. Tavsiye olarak tavsiye verdiği şirket dağılımlarına. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.